Burada.
Hayır, olmaz.
Herkese merhaba.
Öyle yok.
Yüksel, oyun mu oynuyorsunuz?
Aa, anneye bak, anneye bak ne yapıyor?
Maşallah çok güzel anlaşıyorsunuz bugün ya.
Aa, hayırdır Zeynep?
<laughs> Yaprağa yemek yedireceksin hayatım sen. Her gün ben yediriyorum ya. Bugün karar verdim, sen yedireceksin. Ispanak, yoğurtlu ıspanak. Ee, bakalım yedirebilecek.
Yer mi sence?
Bilmiyorum, ben zor yediriyorum Yüksel.
Baba, bence sen yediremezsin ona bak.
<laughs>
Aa.
Bence yedirir yedirir.
Yaprak gel kızım, gel.
Yok.
Gel kızım.
Baba bak, onu koyamazsın sen.
Yüksel bir şey söyleyeceğim.
Yediremezsin, ben biliyorum.
Niye yediremiyormuşum ya?
Ben bir şey söyle. <laughs>
Yaprak.
Ben biraz ben biraz zorlanıyorum hayatım onu yedirmekte.
Öyle döküyor.
O yüzden böyle bir bir şey yapalım dedim.
Evet, çok çok hareketli.
Dur Yaprak, arkanı döndün ama bana.
Sen zorlanıyor musun şimdi yemek yedirmekte?
Evet, yok ıspanağı e, biraz
Sakın yerinde,
Yağmur.
zor yiyor ya.
Bak bu sen kışkırtıyor, ben sana söyleyeyim bak.
<laughs>
Bu var ya çok fena.
sakın yerinde durma, tamam mı?
Yaprak. Aa, hayır.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bak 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 bak.
Süpersin Yaprak.
Yağmur bir saniye.
Dur bakalım.
Ya.
Yağmur sen şuradan çıkar mısın? Bak kışkırtıyor,
Ya hayır.
Yağmur Yağmur. Bir dakika lütfen şey yapma.
lütfen çıkar mısın?
Konsantrasını bozma Allah aşkına lütfen.
Bu senden taraf galiba.
Anne ağzım neden?
Ya.
Ağzını şuradan peçete verir misin Yağmur? Hadi kızım.
Yaprak. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu yemeği yedirirsem ne olacak?
Evet.
Bir iddia olsun bence.
Kızının karnı doymuş olacak işte.
Hayır olmaz. Sen bak tabağı bitireceğim diyorum sana.
<laughs>
Anne,
Bitirirsen ne olsun ne olsun ne olsun. Sen söyle o zaman. Sen istediğin bir şey olsun.
Beş tane tişörtüne var mısın?
Beş tane tişört.
Hazır havalar ısınıyorken bence tişörtüne girelim.
Tamam ben de varım o zaman. Çünkü yaprağı ben yediremiyorum bunu. İkinci kaşıktan sonra yemiyor.
Yaprak. Aç ağzını kızım, aç ağzını kızım.
Maşallah. Aa, aa.
Hmm, görüyor musun?
Arkadaşlar şu an şoklardayım ya.
Ya.
Girmese miydim? Aferin kızım ye.
Aferin.
Yağmur oradan su da getirseydin anneciğim. Ben su koymuştum oraya.
Hadi kızım sen boş durma bence. Yoksa yedirtmeyecek belli.
Ya.
Yağmur e, aklına girer diye.
Oo, nasıl çok güzel değil mi?
Bakayım.
Oo süper.
Güzel mi yaprak?
Maşallah maşallah yiyor.
Arkadaşlar ıspanak kıymalı bu arada. İçine de yoğurt koydum. Ee, bakalım.
Oo, yaprak çok seviyor bunu. Çok seviyor.
<laughs>
Ben de verdim, ben de verdim.
Biliyorum. Aa.
Anne ben şu anda şok.
Sen seviyor musun yaprak?
Ben şok şu anda.
Sen mi ben mi Yağmur?
Nerede?
Yani iddiaya girmese miydim?
Şimdi var ya arkadaşlar nazar değdirecekler çocuğa. Kızım suyunu içer misin az bir şey? Hadi kızım.
<laughs>
Tamam yeter, fazla içme.
Yaprak sakın yeme, tamam mı? Daha yeme.
Yağmur sen çok konuşma bence.
Ya anne baksana.
Ben de çok konuşayım, kafasını karıştırmayalım. Ne oldu kızım?
Şimdi
Baksana
Bir şey olmaz,
bir şey olmaz, değiştir.
biraz.
değiştiririz anneciğim. Bir şey olmaz.
Ben sana değiştiririm kızım, sen yeter ki ye bitir bunu.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Bugün Yağmur Yaprak'la sen ilgilensene Yüksel. Ben de
Aynen.
Bak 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 nasıl yiyor görüyor musun?
Yağmur'la ilgileneyim. He?
Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Ben anlamadım.
Ya az kaldı şurada, ne kaldı bak bir şey kalmadı.
Bilseydim biraz daha koyardım. Ben yemiyor diye az koydum.
Şöyle dolu dolu doldurayım da bir anda bitsin.
<laughs> Yaprak güzel mi kızım? Beğendin mi?
Süper süper. Sorma bence, sorma.
Herkese tavsiye ediyorum.
Süper değil mi kızım? Süper çak.
<laughs> Ama Yüksel bir şey söyleyeceğim.
Yağmur ama bir şey söyleyeceğim.
Ama ya.
Anne dostlardım.
Lütfen Yağmur buradan çıksın.
Yağmur gelir misin bu tarafa? Bu tarafa geç, bu tarafa geç, bu tarafa.
Anne dostlardım anne.
Bak Yağmur yanımızda.
Dostlardım, dostlarım.
Sen ciddi misin ya? Senin şeyin bana mıydı Yaprak ya? Ama böyle olmaz.
Yağmur da var ya bilerek arkama geçiyor ki yedirtmemek için.
Anne. Anne benim neden Burada
Kızım boş ver konuşmayı, sen yemeği bitirmeye çalış.
He, orası iz oldu. Bir şey söyleyeceğim.
Ben sana yarın çok güzel bir şey alacağım yaprak.
Aa, suyu dökeceksin ama dikkat et.
Anne, neden burada
Şapka taktım, iz oldu anneciğim.
Aç kızım ağzını. Aç ağzını.
Aa. <laughs> Ben sana dedim ikinciden sonra fıt.
Ben yarın yarın Yağmur'a tişört alacağım. Yaprağa da tişört alacağım değil mi Yaprak?
Elbise al yaprağı, elbise.
Evet evet, biz yarın tişört almaya gidiyoruz.
Ama bir şey, bir şartla baba. <laughs>
Yaprak, sen bunu yemezsen yarın sana tişört almam.
Ben biliyordum.
Gelir misin buraya?
Şaşırmışsın. Hadi yaprak git yemeğini ye. Hadi kızım hadi, şaka mı? Aa, Yüksel. Yüksel yemiyor, ne
Siz
Yaprak ben yedireyim
yapacağız?
var ya siz.
mi? Yaprak ben yedireyim
Hayır.
Yaprak.
mi?
Yağmur.
Yaprak hadi ben yedireyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yağmur.
Bunu yersen yaprak sana yemek sonunda bir sürpriz verebilirim. Ama yersen, yemezsen yok.
Oo. Hadi bakayım gel.
Ama lütfen yaprak.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar şu an suratını göstereyim şöyle size. <laughs> Alır mısın kucağından, videoyu çekemiyorum Yüksel.
Ya kızım yemeğimizi yememiz lazım. Otur şuraya.
Bir şey söyleyeceğim. Yemeğini yiyenler kocaman oluyorlar. Yemeğini yemeyenler küçücük kalıyorlar.
Zorla yedireceğim vallahi.
Yiyeceksin. Yiyeceksin.
Ama babası zorlama, tamam tamam. O zaman yaprak.
Ece iki kaşık yedi daha.
Yaprak. Başka.
Bunu da ye tamam, bunu da ye tamam.
Bu arada sabahtan beri doğru dürüst bir şey yemedi arkadaşlar.
Vallahi. Hep nazardan dolayı ama bak normalde yiyordu gördünüz değil mi arkadaşlar?
Yok Yüksel, şaka maka gerçekten ikinci kaşıktan sonra ben daha hiç yediremedim onu. Bakar mısınız?
Şöyle.
Yaprak sen en çok hangi yemeği seviyorsun? Gel bana söyle, ben onu yapayım.
Nanını.
Makarna.
Evet.
Başka?
Makarna mı?
Evet.
Başka?
En güzel ıspanak kızım gel.
Ispanak çok güzel ama. Ya gel kaçma ama ya.
Gel gel buraya.
Hadi ablacığım.
Yaprak. Yüksel.
Dur dur düşecek.
Yüksel. Galiba bana beş tane tişört alacaksın hayatım.
Bu var ya hayatta yemez, hayatta yemez bunu.
Kaçtı gitti zaten. Sen bir bak tadına bakayım, güzel mi bari Yüksel?
Vallahi hayatta yemez.
Yaprak yaramazlık yapıyorsun ya.
Vallahi arkadaşlar normalde yediriyordum gördüğünüz gibi. Yağmur bir yerden, Zeynep sen bir yandan, işte çocuğun hali bu olur.
Ya saçmalama Yüksel.
Gelir misin?
Normalde de olan bu zaten. Sen şimdi ilk defa yemek yedirdiğin için.
Yağmur gel kızım yanıma.
Hayır hayır.
Gel kızım yanıma.
Bu kadar ses olmaz.
Gel.
Yağmur bari sen.
Bunu yersen,
Bari sen söyle.
Budi budi
bunu yersen kızım.
<laughs> Sen git önce bak Yağmur yiyor
budi.
Şimdi
hadi.
Budi budi derse.
arkadaşlar, arkadaşlar şimdi normalde Yağmur ıspanağı hayatta sevmez.
Tamam. Bak bak. Bak bak.
Ama bu ıspanağı yer bitirse yarın ona beş tane tişört alacağım. Var mısın?
Ya yok canım, onu yemesine gerek yok ya.
He?
Benim yememe gerek
Bak bunu yer bitirirsen sana beş tişört alacağım.
Burun var.
Ya yememe gerek yok benim.
Burun var.
Ya yersen beş tane alacağım diyorum, tamam.
Bir, bir şey söyleyeceğim.
Tamam neyse kabul etmiyorum.
Yağmur'u bilmem de Yağmur'u bilmem de bana beş tane tişört alacağın kesin Yüksel.
Yarın arkadaşlar
Burun var şurada.
Tamam kızım, bir dakika dur, babam bir şey söyle.
iddiayı kaybettiğim için arkadaşlar yarın Zeynep'e beş tane tişört alacağım.
Ya bana da al.
Vallahi alırken de videosunu çekerim vallahi.
Bunu da alırken de videosunu çekeceğim arkadaşlar.
Bana da alacak.
Yağmur'a Yağmur'a tişört almayacağım. Çünkü iddiaya girdik, kabul etmedi.
Ya ya tamam ver ver. Heh, ver.
Yiyeceğim mi kız harbiden?
Ya çok güzel bir yemek.
Vallahi ama bir şey söyleyeceğim.
Ispanakla yemez mi ya?
Ama bir şey söyleyeceğim Yağmur. Bitireceksin onu, tamam mı?
Tamam mı?
Güzel mi? Ne oldu Yağmur?
Kabul mü?
Niye böyle baktın?
Yağmur sevmiyor arkadaşlar. Normalde ıspanak hayatta yemez. Ama işin ucuna böyle tişört gelince bakar mısınız nasıl yiyor?
Hayır öyle yapılmaz ama gayet güzel bir yemek o. Niye öyle yapıyorsun Yağmur? Çok kızdım şu an sana.
Kızım Temel Reis bunu her gün yiyor ya.
Tamam tamam.
Yaprak da beni öpüyor şu an arkadaşlar, sesleri duyuyorsunuzdur.
Ne oldu?
Ama ya.
Eğer karnın toksa zorlama kendini Yağmur.
Hayır tokum.
Hayır, bitirmesi lazım.
Tokum.
Ama toksa zorlamasın Yüksel ya.
O zaman tişörtü kaybettin.
Ya ama.
Yapacak bir şey yok. Zeynep.
Yağmur neyse çaktırma, ben sana alırım aradan.
Ama vallahi yine iyi daha iki kaşık Zeynep.
Tamam tamam.
Arkadaşlar Zeynep çok zorluyor normalde. Hayatta yemiyor. Yağmur değil mi?
Evet.
Nasıl yedin kızım iki kaşık birden ya?
Bilmiyorum.
Sıktı dişlerini yedi.
Vallahi var ya sırf tişörtünü yemediysen ne olayım yani.
<laughs> Yağmur neyse tamam, ben sana yarın aradan çaktırmadan alırım.
Arkadaşlar bu arada ıspanak sevmeyen arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Görmek istiyorum onları.
Ya ıspanak sevilmez mi ya?
Al yavrum.
Ispanağın her türlüsü yenir ya.
Al yavrum.
Hayır.
Bunu yersen beş tişört sayıyorum.
Ya hayır.
Yağmur bunu yersen beş tişört.
Kızım ye sen de, sık dişini ye.
Arkadaşlar bir kaşığa beş tişört diyorum. Gördüğünüz gibi yemiyor. Yapacak bir şey yok.
Ya ama.
Ben olsam yerinde yerim Yağmur.
Neyse.
Gerçekten yerim yani.
Daha fazla borçlu olmak istemiyorum.
Hayır yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Canım istemiyor.
Bitti.
Sevmiyorum.
İyi tamam neyse, yapacak bir
Ben Temel
Neyse tamam.
şey yok.
Reis değilim.
<laughs> Tamam tamam. Temel Reis değilsin, tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Zeynep'e beş tane tişört borçlandım. Sizi çok seviyoruz.
Bana?
Yağmur'a sıfır tişört. Yaprağa da sıfır.
Annem arada basacak.
İkisini de almayacağım arkadaşlar. İkisine de tişört almıyorum.
Neyse yarın ben tek tek seçerim güzel güzel tişörtlerimi.
Evet.
Ya anne bunu da al.
Bence de. Hayır.
Tamam kızım orayı çaktırma Yağmur, tamam. Kapat konuyu.
Evet. Yarın bunu da vlog şeklinde çekebiliriz.
Halledeceğiz.
Sizi çok seviyoruz. Videomuzu burada kapatıyoruz. Yağmur bay bay yap istersen.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.